Burası Türkiye İş Bankası Marmara Aktif Fay Tehlike ve Risk Uygulama ve Araştırma Merkezi. Şimdi aşağı kata ineceğiz. Aşağı katımız bizim bütün prosesin başladığı yer. MATAM'ın en önemli sistemlerinden biri ivme ölçer ve sismik hız ölçer projesi. 50 tane İstanbul'a alet yerleştireceğiz. Bunlardan bir tanesi yerleştirildi. Her depremde biz depremin yeryüzünde yarattığı bütün etkiyi 2,5 milyon aletle ölçtüğümüz zaman bu bir artık nöral network haline alacak. Burası Türkiye İş Bankası Marmara Aktif Fay Tehlike ve Risk Uygulama ve Araştırma Merkezi. Ağustos itibarıyla da binası tamamlandı. Laboratuvarlarının büyük bir kısmını tamamladık. Hem çalışıyoruz hem de aynı zamanda laboratuvarları teçhiz edip kadroyu oluşturmaya çalışıyoruz. Kadroyu oluşturmaktan kastım buranın aslında 17 kişilik bir öğretim üyesi kadrosu var. Bunlar bu gördüğünüz katta oturuyorlar. Odaları burada. Onun dışında üst katta göreceksiniz master ve doktor öğrencilerimiz ve profesyonel çalışanlarımızın yer aldığı araştırma uygulama katı var. Yani burada üretilen en alt kattaki laboratuvarlarda üretilen veriler yukarıda bir değerlendirmeden geçiyor. Haritaların yapılması, fayların haritalanması, hesaplanması, deprem mühendisleri, şehir bölge planlamacılar, deniz jeolojisi, jeofiziğiyle uğraşanlar, geomatikçiler, bunların hepsi üst kattalar. Buradaki ana projeyi Marmara bölgesindeki ana veri setini oluşturuyorlar. Şimdiye kadar bu veri seti, yani en yüksek çözünürlüklü olanı bile 1/25.000 ölçekteydi. Şimdi bu ölçeği biz 30 santime kadar indiriyoruz. Artık ölçek yok. Mesela görüyorsunuz şimdi burası yer bilimleriyle çok iç içe bir yer. Yerde gördüğünüz taşlar bizim konglomera dediğimiz özel bir kaya. Bu mesela Neotetis Okyanusu'nun kuzey kenarındaki depremlerle yükselen bir bölgenin kenarından boşalan debrizler, yani çökeller, kaya parçaları, çakıllar denizin içine yuvarlanıyorlar ve çok farklı özellikleri var. Burada gördüğünüzün hikayesi daha da ilginç. MATAM yazısının üzerinde durduğu bu zemin aslında faylı kayalardan oluşuyor. Gördüğünüz 65 milyon yıl önce Japonya'ya benzeyen bir ada yayının kenarındaki dalma batma zonunda oluşmuş bir kaya bu. Bunun içinde onlarca depremin izi var ve gördüğünüz o beyaz siyah çizgiler, ardalanmalar oşinografik değişimleri de gösteriyor. Yani jeolojide göstermek istediğimiz şeylerden en önemlisi şu gördüğünüz incecik tabakalar binlerce yıla denk geliyor. Yani bizim baktığımız kayıtlar bunlardan daha da ileriye gidiyor. Milimetre bazında değerlendiriyoruz aşağıdaki laboratuvarlarda. Onun için jeolojinin bütün özelliklerini bu binaya girdiğiniz zaman temel özelliklerini görebiliyorsunuz. Yani neler yapılıyor, hangi konularda çalışılıyor.
Burada iki tane koridor var. Doğu ve batı koridorlarında öğretim üyelerinin odaları var. Burada hocalarımızın çalışmalarını burada yürütecekler bundan sonra. Mekanın bu tarafında büyük bir boşluk görüyoruz. Bu gördüğünüz boşluk aslında çok amaçlı bir yer. Yani biz bir konferans salonu yapıp kapatmak istemedik. Onun yerine burası aslında büyük ekranda burayı monitör ediyoruz devamlı. Yaptığımız bütün online gözlemler, haritalar ve yaptığımız işler bunun üzerinde sürekli dönüyor. Yani her gün olan depremler ne oldu, ne bitti, onların hepsini burada teker teker görüyoruz. Burada konferans, basın toplantısı, ders, eğitim çalışması, o tür aklınıza gelen her işi burada yapacağız. Yani girişte bir de halka da açık kolaylıkla. Devamlı çalışıyor bu ekran. Yani 24 saat faal olacak. Burada yine aynı onun paralelinde benzer bir oda var. Odalar serisi var. Öğretim üyelerimiz orada bulunuyorlar. Artık bu sene senelik izin ayıdır Ağustos'ta. Herkes tamamlandı, açılış yapıldıktan sonra hepsi dedi ki Cenk Hocam 1 Eylül'den itibaren çalışmaya başlayacağız ama bir nefes alalım. Hala nöbetçi öğretim üyeleri var. Müdür olarak ben hala nöbetçiyim. Burada çalışmaları kontrol ediyorum. Yapılması gereken işler var. Şimdi aşağı kata ineceğiz. Aşağı katımız bizim yani bütün prosesin başladığı yer. Buradan aşağıda bütün sistem teker teker çalışıyor. Şu anda büyük çoğunluğu tamamlandı. Sadece yurt dışından gelmesi gereken bir tane cihaz var. Eylül başında gelecek. O geldikten sonra artık laboratuvarlar faal hale gelecekler. Tabii bu laboratuvarların aletlerinin konulması, çalışılması falan, çalışması zaman alıyor. Şimdi burada şöyle bir proses var. Burası ana kapı, laboratuvar ana kapısı. Denizde veya karada yaptığımız çalışmayla topladığımız örnekler kamyonla buraya geliyor. Burada bizim ölçüm ve soğuk hava deposu dediğimiz bir odamız var. Bu odaya getiriyoruz. Bu odada bir masa var. Bu masanın üzerinde şimdi şuradan uzanan bir kamera olacak. Buraya karotu koyuyoruz. Burası karanlık bir oda o sırada. Işık kırmızı renkte. Buradaki karotu hem fotoğraflıyoruz hem de ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırdığımız bir parçayı laboratuvarın üzerini kaplıyoruz. Siyah bir bantla ışık almaz hale getiriyoruz.
Ondan sonra bu gördüğünüz oda soğuk hava odası. Sağ taraftakiler kara numuneleri için hazırlanmış dolaplar. Sol tarafta ise raflarımız var. Onlar daha gelmedi. Yaklaşık burası 3000 tane karot alabilecek kapasitesi olan bir buzdolabı. Burası 4 derecede soğuk hava devamlı. Yani burada örnekler soğuk havada saklanıyor. Çünkü özellikle kimyasal reaksiyona girmesin diye bu sıcaklıkta tutuluyor. Burası şu anda Türkiye'nin belki de üniversitelerde bulunan en büyük karot arşiv odası. Yaklaşık 300 tane karot da Kanada'dan buraya gelecek. Türkiye'nin bütün denizlerinde alınmış karotların bir kısmı Kanada'da incelenmesi için götürülmüştü. Şimdi onların hepsi geri dönüyorlar. Böylece yani her deniz seferinde çok önemli para harcıyorsunuz. O paraları harcamadan o veri elimizde olacak. Burada devam ettiğiniz zaman içeriye girince laboratuvar. Şimdi oradan alıyorsunuz örneği. Örneği arabayla buraya getiriyorsunuz. Ondan sonra buradan içeri sokuyorsunuz. Burası MKOL laboratuvarı. Yani oşinografi ve klimatoloji ile ilgilenen bir laboratuvar burası. Burası ayrı bir çalışma grubu. Biz kendilerini bizimle beraber çalışmaya davet ettik ve kendilerine büyük bir laboratuvar mekanı verdik. Böylece o aletleri tekrar satın alma ihtiyacı oluşmadı. Yani birlikten kuvvet doğar dedik ve sistemi ona göre kurduk. Burada onların örnekleri hazırlama laboratuvarı. Burada uzun bir alet var. O daha getirilmedi buraya. Bu aletin içine karotu koyuyoruz biz, aldığımız karotu. Bu karotu tarıyor X ışınlarıyla. İçine elementel olarak analiz ediyor. Sonra da o karotu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Buraya koyduktan sonra o karotu da tekrar bunun içindeki manyetik özellikleri ve tane boyu özelliklerine bakıyoruz. Ve böylece bu aletle de artık karot taranmış oluyor. Bu iki alette taranan karotun içinde depremlerin olaylarını gösteren çökelleri işaretliyoruz. Ama burası aydınlık olduğu için o örnekleri daha yaş tayini yapılacak pozisyonu yok. Çünkü ikizi öteki tarafta. Buradan çıkarıyoruz onun içindeki aldığımız örnekleri, deprem şüphesi olan örnekleri. Onları buradan taşıyoruz bu tarafa. Burası, dikkat ederseniz çok fazla kapı var. Bunun da nedeni şu, bu bina yangın yönetmeliğine uygun bir bina. Özellikle uluslararası akreditasyon alabilecek bir laboratuvarda bu kapıların her birinin özellikleri var.
Bu gördüğünüz yer Duraylı İzotop Laboratuvarı. Buradaki aletler oradan gelen çökellerin içinde veya oradan gelen çökellerin gözenek sıvısı içinde veya oradan alınmış su örneklerinde duraylı izotoplara bakıyorlar. Ve o izotopların içindeki markörlerle o çökellerin deprem çökeli olup olmadığı konusunda bir karara varıyoruz. Yani X ışınlarıyla gösteren şeyler belki heyelan olabilir. Yani depremin dışında başka etkiler olabilir. Onun için o etkileri kesinleştirmek için bu Duraylı İzotop Laboratuvarı'na getiriyoruz. Bu Duraylı İzotop Laboratuvarı'nın en önemli şeylerinden biri deprem esnasında yeraltı sularının içindeki kimya değişiyor. Derinden geliyor duraylı izotoplar. Onun için bu laboratuvarda duraylı izotoplara bakıyoruz. Baktık, çökellere baktık. Karar verdik ki bu deprem çökeli. Bu sefer o çökelin içindeki o örnekleri alıyoruz. Buradaki laboratuvara getiriyoruz. Nasıl getiriyoruz? Karanlık örnekleri alıyoruz. Şimdi buradaki seviye hangi santimetrede biliyoruz o örnek. Gidiyoruz oradaki o karanlık örneği alıyoruz. Hiç ışık görmemiş örneği. Buraya getiriyoruz. Burası <laughs> OSL laboratuvarı. Buradaki örnekleri burada ayırıyoruz taneleri. Kuvars ve feldispat minerallerini ayırıyoruz burada. Onları ayırdıktan sonra işte burada çeşitli ölçüm cihazlarıyla bu separasyon yapılıyor ve en sonunda minicik kuvars ve feldispat taneleri kalıyor elimizde. O taneleri alıyoruz, buradaki ölçüm aletine, ölçüm sistemine getiriyoruz. Burada işte yurt dışından gelecek olan aletler burada konuluyor. OSL aletleri. Bunlar artık o tanenin, kuvars veya feldispat mineralinin en son güneş gördüğü günden bugüne kadar geçen zamanı ölçüyor. Ve böylece deprem olduğu anda üstü örtülüyor çökelin, kapanıyor. Siz onu ölçüyorsunuz, aradaki geçen zamanı. Böylece depremin en son ne zaman olduğunu görüyorsunuz ya da iki deprem arasındaki zaman aralığını görüyorsunuz. Bu niye lazım bize? Deprem tekrarlanma aralıklarını görebilmek için. Şimdi çalışanların bulunduğu kata çıkıyoruz. MATAM'ın en önemli sistemlerinden biri BEDAŞ'ta ortak yürüttüğü bir proje var. İvme ölçer ve sismik hız ölçer projesi. Bu projenin 50 tane prototipi üretiliyor bu sene. 50 tane İstanbul'a alet yerleştireceğiz. Bunlardan bir tanesi yerleştirildi. O işte MATAM'da. Şurada gördüğünüz yere monte edilmiş bir ivme ölçerimiz var. Kuzeye doğru yönlendirilmiş vaziyette. Onun haberleşme sistemi var. Burada GPS anteni var. Bu GPS antenine göre biz bunun hem gerçek zamanlı yerini biliyoruz, hem de aynı zamanda aletin saatini sürekli olarak GPS'e göre ayarlıyoruz. Böylece bütün sistem GPS saatleriyle çalışıyor.
Ve böylece saliselerden daha hassas bir zamanlamamız var. Böylece iki istasyon arasında mesela deprem dalgaları gelip geçerken biz bunun ikisinin arasındaki mesafeyi biliyoruz, koordinatları. Geçen zamanı biliyoruz. Böylece sismik hızı biliyoruz. Onları biliyoruz. Amacımız bu sene 50, önümüzdeki sene 1500, 2027'de bunu 15.000 alete çıkartmak. 2027'den itibaren de EPDK'nın trifaze elektrik saatlerine bu tür cihazların yerleştirilmesiyle ilgili bir projemiz var. O da yaklaşık Marmara bölgesinde 2,5 milyona yakın trifaze elektrik saati var. Bunlar online olacaklar elektrik dağıtım şirketlerine ve biz onların online olan şeylere, hatlara bu tür cihazları bağlayarak hem binaların deprem davranışını hem de enerji güvenliğini sağlayacağız. Yani biz veriyi değerlendirme kısmında yer alacağız. Onlar veriyi toplama ve kendilerinin faydasına kullanma. Yani deprem oluyor, bir trafo binası çöküyor, elektrik kesiliyor. Siz o binayı ayağa kaldırmanız mümkün değil, bir mahallede elektrik yok. İşte bunun olmaması için bu sistemi elektrik dağıtıcılarıyla birlikte kuruyoruz. Mesela MATAM'ın yukarıda ekrandan bahsettiğim gözlem ağı. Bunlar devamlı bizim önümüzde olacak. Her depremde biz depremin yeryüzünde yarattığı bütün etkiyi düşünün, 2,5 milyon aletle ölçtüğümüz zaman bu dünyanın üzerinde bulunan bütün alet sayısından daha fazla alet olan bir artık nöral network haline alacak. Yani buradan gelen veriler sürekli olarak haritalar yapacak canlı ve işte afet anında müdahalenin en önemli unsurlarından biri nereye ne kadar müdahale edeceğinizi bilmek. İşte onun haritalarını da yapacak. Yani hem öncesine halledecek tehlike ve riski, yani tehlike ve riski saptadıktan sonra ona müdahaleyi de yapan bir sistem kuruyoruz burada. Yani bunun temel amacı zaten sadece fayları haritalamak ya da fayların tehlikesini saptamak değil, onların yarattığı riski de hesaplamak. Hatta onu bina bazında ya da daire bazına kadar indirmek. Yani eskiden bilgisayar kapasiteleri bunlara müsait değildi. Ama artık bunları yapabilecek teknoloji var. Onun için dünyada kurulmayan bir sistemi kuruyoruz. Herkes de diyor ki yani niye böyle bir sistem dünyada var mı? Japonya ve Amerika'da 100 yıldır deprem yönetmeliği var. Milyarlarca dolar harcamışlar. Artık kendilerine has kurdukları sistemler var. Birçok şeyi biliyorlar. Biz 100 yıllık harcamayı ve birikimi çok kısa zamanda yapmak zorundayız.
Yani o harcamayı yapamayacağımıza göre o zaman yüksek teknolojiyle, yapay zeka, bilgisayar sistemleriyle bunu yeni teknolojilerle hızlıca yapacağız. Yani hedefimiz 3 yıl içinde bütün bu canlı haritaları, interaktif haritaları üretmek. Zaten merkezin en önemli özelliği veriyi kağıdın üzerinden görsele aktarmak. Yani artık veriler görselleşecek, canlı haritalar. Yani trafik haritası gibi. Yani siz biniyorsunuz arabaya, nereden gideceksiniz? Size navigasyon trafiği söylüyor. Çünkü oradan veri geliyor. Bu da öyle. Onun gibi. Burası veri değerlendirme katı. Yani toplanan bütün veriler burada haritalanıyor ve değerlendiriliyor. Burası yer bilimleri koridoru. Bu koridorun en sonunda karadaki çalışmaları yürüten jeologlar var. Sonra deniz jeologları var. Şu gördüğünüz yerde jeofizikçiler var. Deniz jeolojisi, jeofiziğiyle uğraşanlar. Bu gördüğünüz yerde de geomatikle, jeodeziyle uğraşan arkadaşlar var. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı iş yapıyorlar. Bu bağlantılı işleri, konuşmaları için burada bir toplantı mekanları var. Burada ekran üzerinde kendi sunumlarını gösteriyorlar, yaptıklarını, çalışmalarını, karşılıklı fikir alıyorlar. Bu alan deprem mühendislerinin kısmı. Burada deprem mühendisleri var. Deprem mühendisleri burada zeminle bina davranışları arasındaki ilişkileri modelliyorlar. Yani biz burada yaptığımız haritalar, ivme haritaları, ondan sonra onlarla kurulan azalım ilişkileri üzerinde çalışıyorlar ve onun üzerinde de eğer binanın verisi varsa o binalar bizim ürettiğimiz senaryo depremlerde sonlu elemanlarla depreme dayanıklılıkları kontrol ediliyor. Belirli bir anketi var onun, yaklaşık 17 soru. 17 soruyu cevaplıyor insanlar binaları hakkında. Binalarının temel planlarını veriyor. O planlar burada sayısallaşıyor ve onlar drone ile taranıyorlar o binalar. Görsel olarak da binanın üzerindeki planda olmayan değişiklikleri de üzerine koyuyoruz. Ve böylece her binanın istersek sayısal bir dokümantasyon oluyor. Bunun içinde dış laboratuvar var, onu göstereceğim. Mesela orada betonlu tahrip etmeden deney yapan bir setimiz var, bir projemiz var. Bir hocamızın yürüttüğü, Oğuz Güneş'in. Mesela onun sayesinde bir matkapla örnekleri binadaki betonun dayanımı hakkında da bir fikrimiz oluyor. Bir tarama cihazımız var. Onunla da demirleri görebiliyoruz. Etriyeler vesaire. Böylece binaları inşaat mühendisleri de burada modelleyebilecek hale geliyor. Ama buradaki veriler olmadan onların modelledikleri herhangi bir sayıyla modelleyebilirler. Bu sayının doğru olması lazım ki oradaki sonucun doğru olması lazım. Bu böyle bir metot. Tabii bütün bu işler bitti. Her şeyi hallettik.
Yine burada klasik her katta bir toplantı salonumuz var. Akıllı tahta bulunan. Burada gruplar kendi çalışmalarını çalışıyor. Burası şehir bölge planlamacılarının yeri. Onlar da bizim yaptığımız analizlerin sonucunda kent planı üzerinde nasıl dayanıklı hale getireceğiz kenti. Mesela depreme dirençli kentler deniyor. Dirençle dayanıklılık farklı şeyler. Ben dirençliliği pek beğendiğim bir kelime değil. Dayanıklı hale getirmek lazım. İşte siz doğru haritalar yaparak binaları doğru şekilde analiz ediyorsanız hangi binanın güçlendirileceğini, hangi binanın hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını, hangi binanın yıkılması gerektiğini saptadınız. Şehir bölge planlamacı arkadaşlar kentsel dönüşümün stratejisini, nereden nasıl başlayacağını, önceliklerini bizden aldığı bilgiyle yapacaklar ve artık kentler depreme dayanıklı hale gelecek. Yani kentin tamamına müdahale değil, sadece hasta olan yerine, kusurlu olan yerine müdahale. Bu büyük bir ekonomik tasarruf sağlayacak. Doğal kaynakların da büyük tasarruf sağlayacak, mali olarak sağlayacak. Binaların yapımında kullanılan teknolojilerde inşaat mühendislerinin over design dedikleri, yani gerektiğinden daha fazla güçlü binalar yaparak ağır binalar üretilmesini engelleyecek, yeni teknolojilerin önünü açacak. Ve burasının yaptığı şeylerden en önemli şeylerden biri, burası 365-24 diye bir proje yapacak. O projenin özelliği şu, o projede 365 gün 24 saatin içinde hangi gün deprem olursa kent ne durumda? Bunun için bir genel istatistiğini kullanacağız kentin. Trafik, hava durumu, kış mı, yaz mı, bayram tatili mi, okul tatili mi? Aklınıza gelebilen bütün şeyler 365 gün 24 saatlik önünüzdeki 20 yıl için gelişen kentle birlikte sürekli veri gelecek buraya. Her seferinde yenilenen dinamik bir risk projesi olacak. Yani afetin müdahale etmeden afeti öngörmek, oralara müdahale etmek, can kaybını neredeyse ortadan kaldırmak, yani %100 ortadan kaldırmak mümkün değil. Japonya'da da görüyorsun. Yani yoldan geçerken bir şey düşüyor kafasına insanın, vefat ediyor. Ama bizim temel hedefimiz bu yüksek teknolojiyle ve hesaplamalarla kenti depreme en dayanıklı hale getirmek. Dayanıklı hale getirdiğimiz zaman kenti, tabii bunun en önemli bileşenleri kamu ve halk. Ben halkın ve kamunun gerçek bilgiyi önüne geldiği zaman ona karşı davranışının bugünkü gibi olmayacağını düşünüyorum.